Vay! Tabelalar da gelmiş, masalar da gelmiş. Vay Nazım abim.
Kardeşim bayağı uğraştım ama pazarlıkla kaliteli bir şey aldım. Altı bin liraya masaları, bin beş yüz lira tanesi sandalyeleri aldım.
İyi, iyi.
Bakalım.
Çok iyi zaten, malzemesi iyi belli oluyor.
İyi canım. Sen ne yaptın?
Ben de bardakları aldım. Tanesi bin lira. Eski moda biraz ama işleme, işçilik acayip.
Oğlum tanesi bin liraysa o zaman onun işçiliğinde beş işçi falan çalışmıştır.
Yani bilemiyorum yani ama şimdi saraylarda bu modaymış.
Ne oğlum ne sarayı Orhan? Hala hayallerde yaşıyorsun. yirmi birinci yüzyıldayız saray maray diyorsun. Ne kurt kafalı adamsın sen.
Niye dalga geçiyorsun ya?
Kardeşim adam ol, dalga geçtirme kendinle.
Abi bu ne abi?
Bu Azizciğim gençleri buraya çekecek olan şey.
Aa.
Boks makinesi.
Helal olsun, iyi akıl etmişsin. Hem çay hem spor diyorsun yani.
Evet, sıkı bir pazarlıkla on dört bine kapattım abi.
on dört bin.
Abi zaten pazarlıksız olmuyor ki hiçbir şey. Ben de bunu pazarlıkla aldım.
Ne kadara?
yirmi yedi mi?
yirmi yedi.
Harika.
Oğlum zaten pazarlık sünnettir.
O zaman her şey hazırsa açılışa başlayalım.
Dur bir bakalım. Açılış yapabilir miyiz, yapamaz mıyız?
Ne diyor?
iki bin üç yüz, iki bin dört yüz, iki bin dört yüz kalmış, yapamayız.
Ya yüz bin liradan iki bin dört yüz lira kalmış mı?
Kalmış.
E iyi iş çıkarmışız. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Abim var ya, görseydi bizi böyle yüz bin liraya burayı düzdüğümüzü gurur duyardı her birimizde.
Abi iyi söylüyorsun da açılışı yapamayız.
Niye?
Daha bunun çayı var, şekeri var, gazozu var.
Var da var.
Ne yapacağız?